Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. En çok izlenenler video serimizde yine karşınızdayız. Yanlış anlaşılmasın, bu video serimizdeki hisseler arkadaşlar bizim favori hisselerimiz değil. Sadece Google'dan ve YouTube'dan en çok arama yaparak bize ulaştığınız hisse isimleri bunlar olduğu için bunları ayrıca inceliyoruz. Trend takibini yapıyoruz. Şimdi hemen başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını da okumanız gerekmekte dedik ve hemen ilk hissemizin grafiğini açalım. İlk hissemiz nedir arkadaşlar? Ereğli Demir Çelik. Ereğli Demir Çelik hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne gördük? Gördüğümüz şey şu arkadaşlar, bir kanal yapısı var. Yukarıda tepe noktanı birleştirdiğimiz mavi çizgi, aşağıda da dip noktanı birleştirdiğimiz mavi çizgi arasında hissemiz uzunca bir dönem hareket etmiş yukarı aşağıya yönlü. Bir ara ne yapmış? Altına geçmiş, bu zemini kırmış ve aşağıda yeni bir zemin oluşturmuş. 20,34 ve 19,97 seviyelerini. Şu anda bulunduğu konum itibariyle hissemiz 22,50 seviyesinde. Son sinyal al sinyali şeklinde gelmiş. Nisan'ın 24'ünde geliyor. Bu sinyalle birlikte hissemiz yukarıya doğru bir yönelişe geçmiş. Ama son iki günden beri endeksimiz negatif olduğundan dolayı hissemiz de negatif kapatmış, kırmızıyla boyamış mum çubuğunu. Fakat riskli bölgenin altına geçmiş mi? Riskli bölgemiz neydi bizim? 22,31 seviyesinin altı riskliydi. Onun altına düşmemiş. Yarın bir pozitif endekste açılış olup o şekilde devam edecek olursa güne bu hissemizde yeşil yakıp yukarıdaki yönelişine, yükselişine devam edecektir diye düşünüyoruz. Nereye kadar? 25,85 seviyesine kadar. Bunun haricinde hissemiz bir bilanço açıklamış mı? Ona bakalım. Evet, 29 Nisan'da bir bilanço açıklıyor. O bilançoda nasıl bir sonuç var ona da bakalım arkadaşlar. Yeni açıklanan bilanço maalesef sıkıntılı gelmiş. Yukarıdaki yıllık bazda gördüğümüz veriler çok sıkıntılı. Net dönem karı eksi 92 gibi büyük bir ölçekte düşüş görülmekte. Aynı büyüklük zaten çeyreklik net karda da var. Hissemiz 3 kat 4 kat falan bir düşüş yaşamış çeyreklik net karda. Bundan dolayı hissemizin grafiğine de olumsuz etki etmesini bekleriz. İşte görüyorsunuz ayın 29'unda şu dikey sarının akşamında bir bilanço açıklaması oluyor ve bir sonraki gün hacimli bir şekilde aşağıya yöneliş başlıyor. Bu düşüş aslında devam edebilir arkadaşlar. Devam etmesi de beklenilir çünkü maalesef durum sıkıntılı. Aşağıya doğru bir yöneliş var. Satışlarda da çok az bir miktar düşmüş. Diğer taraftan farklı verilerine de isterseniz bir bakalım. O veriler bize ne söyleyecek? O verilerin bize söylediği şey de arkadaşlar nedir? Net satışları artmış. Tamam, bu iyi bir, olumlu bir ifade ama %92 azalış var net karda. Bu asıl sıkıntımız bu. Yani bizim için satışlar mı daha önemli, çeyreklik net kar mı daha önemli? Aslında ikisi de çok çok önemli şeyler. Satışlar arttığı zaman o zaman biz gidişatta bir olumlu yapı var diyebiliyoruz. Ama nihai sonuca bakacak olursak elimizdeki paradır arkadaşlar. Elimizdeki para düşmüş. Farklı farklı sebeplerden dolayı düşmüş. Önemli olan sonuç budur. Bu da bizim grafiğimizi aşağıya doğru çekebilir dedik. Fazla sözü uzatmayalım. Hemen Kocaer Çelik hissemize geçelim. Kocaer Çelik hissemizde durum neymiş? Hemen bunun grafiği hakkında bir şeyler söylemeden önce neyine bakalım arkadaşlar? Yeni bilançoyu açıklayıp açıklamadığına bakalım. Eski bilanço var karşımızda. Yeni bilanço yok. Eski bilançoya göre konuşacak olursak çeyreklik bazda olumlu bir yapı aslında mevcut. Ama yıllık bazda halen çok büyük sıkıntı var. Öz kaynaklar ekside, net dönem karı ciddi ekside, satışlar ekside, FAVÖK ekside. Grafik bize ne söylüyor? Grafiğin bize söylediği şey o çeyreklikteki ufak artışlardan dolayı arkadaşlar, ufak artışlardan dolayı hissemiz nereden nereye gelmiş? Hissemiz direkt yüzde kaç kar bırakmış? 14 gün içerisinde %34'lük bir kar bırakmış ama onun da üstüne geçememiş. Yatayda yukarı aşağıya hareketleri yapmaya devam etmiş. Şimdi peki ne olmasını bekleriz? Bekleyeceğimiz şey şu: 2 hafta içerisinde yeni bilanço gelecek. Bu yeni bilanço yine daha olumlu olacak olursa hissemizin grafiğini daha yukarıda taşıyacak. Fakat daha olumsuz bir bilanço geldiği takdirde hissemizin grafiği aşağıya gidecek deriz düz mantıkta arkadaşlar. Hemen diğer hissemize geçelim. MEGMT kodlu Mega Metal hissemizin grafiğini açtık. Bir çöküş içerisindeymiş hissemiz. Hemen yeni bilançosunu açıklayıp açıklamadığına bir bakalım isterseniz. Yeni bilançosunu açıklamamış. Eski bilançoya göre konuşacak olursak bayağı bir çöküş durumu var aslında çeyreklik net karda. Dönemden döneme bayağı aşağılara düşmüş. Her ne kadar yukarısı yeşil aşağısı mavi olsa da, zarar durumu olmasa da bir düşüş durumu mevcut hissemizde. O düşüş durumu bakalım nasıl yansımış grafiğimize. Hemen şöyle bir açalım tekrardan Mega Metal hissemizin bilançosunu, daha doğrusu grafiğini kendi kanal yapısıyla birlikte açmak istedik. Dibin altında dipler oluşturmuş. Hangi tarihte açıklamıştı? 4 Mart'ta açıklamış. 4 Mart'ta açıkladığı bilançodan sonra hissemiz yukarıya doğru gitmiş. Aslında arkadaşlar gitmesi için bir sebep var mıydı? Şu yapıya göre hani nasıl gitmiş diyeceksiniz. Sadece yıllık olarak değerlendirilmiş ve hissemizde zaten büyük bir çöküş vardı arkadaşlar. Uzunca bir dönemden dolayı, bir çöküş olmasından dolayı artık bir nefes almak istemiş. O nefesi de tutunacak dalı da sadece yıllıktaki net dönem karı ve yıllıktaki satışlardaki rakama göre bulmuş.
Yani çok düşmemiş olsaydı arkadaşlar, çünkü çok düşmesini gerektirecek bir yapı yokmuş hissemizde. Ama ona rağmen çok düşmüş. Çok düştüğünden dolayı bu yeni bilançoda çeyreklik net kar düşük gelse de yükselmeyi tercih etmiş. Ama yükselişi de bir yere kadar çok da mantıklı değildi çünkü. Bundan dolayı da başlangıç seviyesine doğru hareket etmekte. Başlangıç seviyesi neresi? 23,63. Şu an nerede? 25,76'da. Yani 23,63 seviyesine dokunması muhtemel arkadaşlar hissemizin. Ama dokunmadan 25,25'e dokunup da yukarıya yönelme ihtimali var. Bu hissemizin de yeni bilançosunu beklemek gerekiyor. O yeni bilançoyla her şey değişebilir, olumlu ya da olumsuz yönde. Dedikten sonra hemen Fonet'e geçelim. Fonet'in grafiğini açtık. Fonet'in grafiğini hakkında bir şeyler söylemeden hemen ne yapalım? Yeni bilanço gelmiş mi gelmemiş mi? Ona bakalım. Eski bilanço varmış. Eski bilanço hakkında konuşacak olursak arkadaşlar, yıllık bazda düşüş, çeyreklikte net karda yükseliş. Yani orta halli bir bilanço gelmiş ama yıllıkta bir sıkıntı var mı? Var. Şimdi hissemizde bir yükseliş gerçekleşmiş. Bu yükselişe bakacak olursak arkadaşlar 17 gün içerisinde %58'lik 57'lik bir yükseliş durumu mevcut. Bu yükseliş neyin hatırına olmuş? İşte bu yükseliş bu çeyreklikteki 2-3 kat artan net kar hatırına olmuş arkadaşlar. Bundan sonraki bilanço önemli. Bu kadar yükselmiş ama arkasından da %50 bir düzeltme yapmış. Şimdi de yatayda hareket etmekte. Bundan sonra ne olur ne biter? Bunu yeni bilanço belirleyecek. Eski grafik yapısına baktığımız zaman hissemizin çok farklı bir hisse olduğunu söyleyebiliriz. 46 günde 7 kat yükselebilen bir hisseden bahsediyoruz. Bundan dolayı çok aranan bir hisse, küçük yatırımcının sevdiği bir hisse arkadaşlar. Fonet Bilgi Teknolojileri hissesi. Ama işte eski yapısını, eski o şahlanışını yeniden yapabilmesi için hissemizin neye ihtiyacı var arkadaşlar? Hissemizin güzel bir bilanço açıklamaya ihtiyacı var. Bu tarz çok yükselen hisselerde biz ilk neye bakıyorduk? FK değerine bakıyorduk. Pahalı mı değil mi? Hissemizin lot fiyatı, ona bakıyorduk. FK değeri hissemizin 14'müş. Çok pahalı olduğunu söyleyemeyiz. Biz 10 rakamın altında istiyoruz ama 14 gelmiş. Çok büyük sıkıntı değil. Hissemiz yine yukarılara gidebilir. Tahtacı hissemizi yukarılara taşıyabilir. Ama işte bir destek bekliyoruz. O destek de arkadaşlar şu satışlarımızı biraz artırabilirsek, çeyreklik net karımızı da yine daha iyi seviyelere, yukarılara taşıyabilirsek, özellikle son 4 dönemin üstüne taşıyabilirsek bu Fonet hissemizde bir şahlanış başlayabilir. Yeni bilanço 2 hafta içerisinde açıklanacaktır. O bilançoyu beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Ve hızlıca nereye geçtik? CVK Maden hissemize geçtik. CVK Maden hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz?
Bir kanal yapısı mevcut yukarıda tepelerin birleştiği mavi çizgimiz, aşağıda diplerin birleştiği mavi çizgimiz. İşte bu iki çizgi arasında hissemiz hareket halindeymiş arkadaşlar. Bu hareketi yönünü belirleyen birkaç tane farklı kapattığı olumsuz lot satışı kapı attı. O kapla birlikte 5 gün aşağıya hacimli düştü. Daha sonra güzel bir iş anlaşması attı. Onunla birlikte tekrar yukarıya doğru yükseldi derken şu an bu halde 9,38 seviyesine düşecek olursa çok güzel bir alım fırsatı verebilir. 10,29'da da alım fırsatı verme ihtimali var arkadaşlar hissemizin. Bu kanal yapısının dışına çok çıkmak istemeyen bir hisse, çok büyük bir iş anlaşması yaptığı halde bu kanal yapısının üstüne çıkamadı arkadaşlar hissemiz. Nisan'ın 9'unda denedi ama olmadı. Tekrar denedi Nisan'ın 25'inde, yine çıkamadı. O yüzden aşağıya biraz yönelebilir. Bu hissemizin de yeni bilançosunu beklemekte fayda var. Eski bilanço mevcut diye hatırlıyorum. Evet, bilanço eski arkadaşlar. Yeni bilançoyu bekleyeceğiz. Dedik, hemen bir diğer hissemize geçelim. O da neymiş? Gesan'mış. Gesan'ı açtık. Gesan'ın kendi grafik yapısıyla açalım. Gesan'da sıkıntı var mı? Gesan'da sıkıntı büyük arkadaşlar. Bu büyüklük nereden geliyormuş diye hemen eski bilançosunu açıyoruz. Yeni bilançosu ortada yok. Eski bilançosunda da aşağı yönlü bir gidişat mevcut. Çeyreklik net kârda. Yıllıkta da durumlar çok hani iç açıcı sayılmaz. Öz kaynaklar düşmüş. Satışlar neredeyse eksiye düşecek. Satışların çeyreklikte yukarı yönlü olması hoş bir şey ama tam zıttı yönde hareket etmiş çeyreklik net kar. Burada bir zıtlık, bir sıkıntı mevcut. İşte bu sıkıntının aşılması lazım. Bir bilanço gelmesi lazım. O bilançoda da çeyreklik net karımızın 2024 3. çeyreğin de üstüne çıktığını görecek olursak bir şahlanış Gesan'da başlayabilir. Şu an hissemiz tam diplerde. Eğer sağlam bir bilanço gelirse bu hissemiz çok güzel alım fırsatları sunabilir arkadaşlar. Bir diğer verilerine bakalım mı hissemizin? Yani FK değeri falan yüksek değilse, öz sermaye karlılığında falan sıkıntı yoksa bir fırsat sunabilir yeni bilanço ile hissemiz. Dedik FK değeri 13 geldi. Çok büyük değil. RSI seviyesi zaten dediğimiz gibi alım fırsatı sunuyor. Öz sermaye karlılığımız da idare eder konumda. Güzel bir bilançoyla güzel bir yükseliş başlangıcı yapabilir Gesan hissemiz dedik. Hemen bir sonraki hissemiz olan Penta'ya geçelim. Penta hissemizin arkadaşlar bilanço verileri bir önceki bilançoya göre konuşacak olursak aslında kötü değil. İyi bir bilançosu da var. Ama o bilançoya rağmen hissemiz ne yapamadı arkadaşlar? Orada bir güç gösteremedi. Maalesef Evet, yukarıda masmavi bir tablo var yıllıklarda. Çeyreklikte de masmavi bir tablo var. Satışlarımız da artmış. Çeyreklik net karımız sadece bir miktar aşağıya düşmüş. Bu yapıya göre hissemizin biraz yukarı gitmesi lazımdı ama tam tersini yaptı. Hem aşağı gitti hem de yataya bağladı. Yeni bir daha iyi bilançoyla burada da bir şahlanış görebiliriz. Eğer bilanço kötü gelecek olursa, yani yeni bilanço kötü gelecek diye mi acaba hani piyasaya bilgi sızdı ve bilanço kötü olduğu anlaşıldı. Bundan dolayı hissenin düşüyor olma ihtimali de söz konusu olabilir. Hissemizde son sinyal nedir arkadaşlar? Son sinyal sat sinyali. Hissemizin düşüşü 12,23 seviyesine kadar devam edebilir. Yeni bilançoyu bunda da beklemeniz gerekmekte diye düşünüyorum. Dedik, SDT Uzay Sanayi'ne geldik. SDT Uzay Sanayi'nin grafiği hakkında bir şeyler söylemeyeceğim arkadaşlar. Niye söylemeyeceğim? Çünkü bu hissemizdeki sıkıntı şu. Biz normalde FK değerini kaç istiyorduk? 10 rakamının altında görmek istiyorduk ama bu hissemizde FK değeri 1000 küsürlerde arkadaşlar. Şimdi gelecek. Görüldüğü üzere 1128 FK değerine sahip bir hisse yukarıya doğru gitmesi mümkün değil. Teknik anlamda mümkün, gidebilir. Tahtacı bu hisseyi alıp arkadaşlar 450'ye, 550'ye, 1050'ye de götürebilir mi? Elbette götürebilir. Ama bu mantıklı bir davranış olmaz. Sağlam, usturuplu bir hareket olmaz arkadaşlar. Çünkü bu hissemizin öncelikle FK değerinin bir düzelmesi gerekiyor. FK düzelmeden bu işler maalesef olmuyor. Hissemizin bilançosu eski mi yeni mi ona bakıyoruz. Evet, bilanço eski. Yeni bilançoda her şey değişebilir. Casa hissemizde bir önceki bilançoyla bir sonraki bilanço arasında uçurum var. Bunda da neden olmasın diyelim. Bir umuttur yaşamak diyor ya, hani bir portföyünüzde varsa hani bir şey diyemiyorum. Belki olumlu bir bilanço gelebilir. Belki bir şeyler değişebilir. Ama o hani çok büyük olumlu bir yapı gelmezse, cılız olumlu bir yapı gelirse belki kar satışı, daha doğrusu kardan zararı azaltma satışı da yapabilirsiniz. Diyelim ve hemen bir diğer hissemize geçelim, Adel'e. Adel'in de kendine has bir tarzı var arkadaşlar. Bu tarz nedir? Öncelikle yeni bilançosu gelmiş mi ona bakıyoruz. Yeni bilançosu gelmiş arkadaşlar. Dün 18.58'de geliyor ve o bilanço nasıl gelmiş? O bilanço kötü gelmiş arkadaşlar. Hem yıllık hem de çeyreklikte durum kötü. Daha önceki bilançolar da kötü gelmişti ama o kötü gelen bilançolara göre hissemiz ne gariptir ki hemen bilanço sonrasındaki günde yükselişe geçmişti. Yine yapar mı? İşte şu yükselişi görüyorsunuz. Bu bir bilanço yükselişiydi. Burada yine görüyorsunuz. Bu da bir bilanço yükselişiydi arkadaşlar.
Bundan dolayı hani tekrardan aynı hareketi yapabilir. Yapması kesinlikle mantıksızdır. Tahtacı hareketidir diye ben düşünüyorum. Bundan dolayı dikkatli olmanızda fayda var diyorum arkadaşlar. E, hisselerimiz bitti mi? Bitti ama bir hatırlatma yapalım. Şu anda videomuzu izleyip de halen abone olmamış arkadaşlar varsa bizim kanalımızın videolar sekmesine girdiğiniz zaman farklı tarzda her gün çektiğimiz videoları görebilirsiniz. Fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olduğundan dolayı katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri incelediğimiz bir video serimiz bulunmakta. 600 adet hisseyi her gün tarayıp otomatik botlarımızın karşımıza al sinyali veren hisseleri getirdiği bir video serimizde bulunmakta. Ve sat sinyali gelen hisseleri her gün sizlerle paylaştığımız bir video serisi var. Yani kar etmişsiniz bir hisseden ama hisse düzeltmeye başlamış. İşte başladığı anda sizin karşınıza getiriyoruz bu seride. Bundan dolayı önemli bir seri diyebiliriz. Bilançoları açıkladığımız, incelediğimiz video serimiz var. Bunun dışında FK değeri düşük olduğundan dolayı çok ucuz halde bulunan hisseleri de tek tek inceliyoruz derinlemesine bu başlık altında, ucuz hisseler başlığı altında. Bir diğer video serimizde trend takibi yapıyoruz. Kategori bazlı ilerliyoruz. Her bir videoda 9 adet hissenin trend takibini yapıyoruz ve bir hafta içerisinde 600 adet hissenin trend takibini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir diğer serimizde de RSI seviyesi düşük olduğundan dolayı, çok düşük olduğundan dolayı her an yükselebilecek durumda olan hisseleri de bu başlık altında inceliyoruz. Bir diğer video serimizde grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri buluyoruz dediğimiz video serimizde ise farklı bir teknikle çok hızlı bir seri bir şekilde onlarca hisseyi tek bir videoda inceliyoruz arkadaşlar. Bu serimizde kaçırmamanızı öneririm. Dedik farklı tarzda yine videolarımız var. Katıl tarafında üyelere özel önemli konumda özel hisseler video serimiz de var. O da çok özel bir seri. Orada özellikle nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Diyelim bu bilgileri de verdikten sonra arkadaşlar videomuzu sonlandırmakta fayda var. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Telegram hesabınız varsa orada da Borsa Treni grubunu bulabilirsiniz.